Zombie Apocalypse.
Evet değerli arkadaşlar, hepinize merhabalar. Yeni bir videoyla tekrar birlikteyiz. Bugün konumuz iklim konusu olacak diyor. Şimdi iklim neydi? İklim geniş alanda uzun yıllar görülen, bakın ne kadar uzun olduğunu gördük. Uzun yıllar görülen hava olayları ortalamasına iklim deriz. Zırt pırt iklim ne yapmaz? Değişmez. Efendim işte bu sene ılıman karasal yaşadık. Seneye Akdeniz yaşayalım. Böyle bir şey var mı? Yok. Durum değişimi oldukça zordur diyoruz. O zırt pırt değişen adı ne? Hava durumu. Mu? Dar alanda kısa süreli değişiklik gösteren unsurları da hava durumu diyoruz. Hava bugün güneşli mesela. Bu bir hava durumudur. Doğru mu? Ama mesela Niğde'de yazlar sıcak ve kurak. Bu nedir? Bir iklim unsurudur işte, değil mi? Genelleme yapılıyorsa iklimdir. Kısa sürede dar alanda değişiklik gösteriyorsa hava durumudur diyoruz. Kısaca bir ayrımını yapmış olduk. İlk önce oluşumuna göre yağışlar diyoruz. Oluşumuna göre yağışlar. Bir, ilk yağış oluşumumuz kimdir? Yamaç. Peki yamaç yağışı dediğimizde neyin yamacı olur? Dağın yamacı. Yani dağ ne demek? Oro. O zaman orografik yağış olacak. Dağın yüzeyine bağlı yağış. Doğru mu? Şimdi o zaman burada ana tema kim? Oro. Yani dağ. O zaman bana bir dağ lazım. Şurada bir deniz var. Denizden gelen nemli hava bu dağlara çarparak ne bırakacak? Yağış bırakacak diyoruz. Bu unsur dağların denize paralel uzandığı kıyılarda görülür. Dağların denize paralel uzandığı kıyılarda görülür. Peki burada eğim var mı? Var. Yağış var mı? Var. Eğim ve yağış olduğuna göre heyelan riski yüksek olur. Peki baktığımızda Türkiye'de yıl boyunca Karadeniz kıyılarında kış yağışları hariç Akdeniz kıyılarında görülür diyoruz. Çünkü Akdeniz'de kışın cephesel yağış olacak. Onun haricindekiler ne olacakmış? Yamaç yağışı şeklinde karşımıza gelecekmiş. O zaman yamaç yağışında ana temamız nedir? Dağdır. Ana tema neymiş? Dağymış. O zaman özel konum yapısıyla oluşan bir yağış oluşumu mudur? Evet. İkinci yağış oluşumumuz ise Konveksiyonel yani yükselim, yani ısınım yağışları. Sıcaklığın artmasına bağlı olarak oluşan yağış oluşumudur. Konveksiyonel yağışlar. Mesela şurada ne var? Su kütlesi. Şurada bir güneş. Evet, şurada güneşimizi çiziyoruz. Güneş ışını suya geliyor. Çarpıyor. Suyu ne yapıyor? Buharlaştırıyor. Buharlaşan kütle yükseliyor. Yoğunlaşıyor. Ne meydana getiriyor? Yağış meydana getiriyor diyoruz. O zaman ısınan havanın yükselerek yoğunlaşmasıyla oluşur. Yoğunlaşmasıyla oluşur diyoruz. Bakın direkt K konveksiyonel. O zaman karasal. Karasal iklim yağışıdır. Ne diyor bu cümlede? Karasal iklim yağışıdır derken kıyıda ağzını ayırmayacaksın işte. Bu nerede olacak? Kara içlerinde olacak. Ilıman karasalda, ilkbaharda, sert karasalda yazın görülür. Demek ki ılıman karasalda ilkbaharda, sert karasalda da yazın görülüyor diyoruz. Bu İç Anadolu'da bu yağışlara 42. yağışları denir. Sel rejimli akarsular oluşturur. Bunlar Kırgıbayır ve peri bacalarının oluşumunu sağlar. Değil mi? Halk arasında ahmak ıslatan dediğimiz yağış bu işte ilkbaharda, değil mi? İç Anadolu'da oldukça etkili oluyor ve sel rejimli akarsu. Bakın sel rejimli dediği an konveksiyonel aniden sağanak şeklinde gerçekleşen yağış olarak karşımıza geliyor diyoruz ve erozyon arttıran unsurlardan birisi de bu sağanak yağışlar diyoruz değerli arkadaşlar. Geldik üçüncü yağış oluşumumuz. O zaman bunda ana tema ne bakın? Karasallık. O zaman özel mi? Özel. Peki 3. Cephesel yani frontal yani depresif yani depresyon yağışları. Doğru mu? Burada bakın cephe. Tarihte cephe ne demek? Tarihte cepheyi ne diye tanımlıyoruz? İki düşmanın savaştığı yer olarak. Doğru mu? Coğrafyada da iki düşman lazım bana. Sıcak havayla soğuk havanın karşılaştığı alan olacak. Frontal ismi de buradan geliyor. Bakın frontale kemiğiniz, doğru mu? Cephe, alın kemiği olarak karşımıza geliyor. Bakalım kutuptan gelen soğuk kütle, ekvatordan gelen Sıcak hava kütlesi nerede karşılaşıyor? Orta kuşakta karşılaşıyor. O zaman orta kuşak yağışıdır. Kuşak ne demek? Enlem demek. O zaman orta enlemlerin yağışı. O zaman matematiksel konumla mı açıklanıyor? Evet. Doğru mu? Matematiksel konumla açıklanıyor. Türkiye'de en etkili olan yağış oluşumudur. Türkiye'de en etkili olan yağış oluşumu kimmiş? Buymuş demek ki. Türkiye'de Karadeniz hariç kış yağışlarının tamamı cepheseldir. Ama en etkili olduğu yer tabii ki Akdeniz'de kış yağışları. Aslında Türkiye'deki Karadeniz'in kıyı kesimi hariç, yani Karadeniz iklimi bulunduğu yer hariç geriye kalan kış yağışlarının tamamı Türkiye'de nedir? Cepheseldir. Türkiye bir orta kuşak ülkesi olduğu için, Türkiye bir orta kuşak ülkesi olduğu için en etkili yağış oluşumu sorulursa cephesel yağış diyeceğiz. Bu da Türkiye'nin orta kuşak kanıtı mı? Evet. O zaman bunu neyle açıkladık? Matematiksel konumla açıkladık işte. Bakın neyle açıklamışız? Matematiksel konumla. O zaman özel, yamaç dağa bağlıydı, özeldi. Konveksiyonel karasallığa bağlıydı, özeldi. Cephesel orta kuşağa bağlı matematiksel olarak ne yapıyor? Karşımıza geliyor değerli arkadaşlar. Bunlar oluşumlarına göre yağışlardı. Şimdi de bu yağışların iklimlere dağılışını göreceğiz. Bakın yağışın neye dağılışı? İklimlere dağılışını göreceğiz. O zaman hangi formülü göz önüne alacağız? E formülümüze bakacağız. Önemli formüllerden birisidir. E formül, çok dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi <clears throat> E formül neymiş arkadaşlar? Yağışın iklimlere dağılışı. Bakın çok dikkat edin. Bölgelere dağılışı değil. Yağışın iklimlere dağılışı. He. O zaman şöyle bir Türkiye haritamızı çizdiğimizde, Türkiye haritamızı çizdik. Evet. İklimlere dağılışıysa önce benim neyi belirlemem gerekiyor? İklimleri belirlemem gerekiyor. Bakın şurada hangi iklimimiz var? Karadeniz iklimi. Bakın Karadeniz bölgesi demiyorum. Dikkat edin. Karadeniz iklimi. He.
Şurada bakalım. Akdeniz iklimi. Akdeniz iklimi. Şurada sert karasal. Geriye kalan yerler ılıman karasal olarak karşımıza geliyor. Bakın şurası da ılıman karasal. İklimleri ayırdık mı? Ayırdık. Elimizi Türkiye'nin ortasına koyuyoruz. Koyduk. Ne çiziyoruz? E harfini çiziyoruz. Bakın küçük E. Gördük mü? Bakın şöyle belirleşe bırak gidiyorum. Bakın küçük E harfini çiziyorum. Evet. Bakın küçük E'yi çizdim. Hoppa. Ha. Evet. Küçük E harfini çizdik. Ve ilk başladığımız yerden, elimizi ilk koyduğumuz yerden itibaren yazıyoruz. İlkbahar, sırayla gidiyoruz. Yaz, sonbahar, kış. Ha, demek ki ilkbahar, bak iklim olarak geçiyoruz. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Böylelikle ılıman karasal iklimin görüldüğü her yer en fazla yağışı ne zaman alıyormuş? İlkbaharda. Sert karasal iklimin görüldüğü yer en fazla yağışı ne zaman alıyormuş? Yazın. Karadeniz ikliminin görüldüğü her yer en fazla yağışı sonbahar. Akdeniz ikliminin görüldüğü her yer en fazla yağışı ne zaman alıyormuş? Kışın alıyormuş diyoruz. Bunlar en fazla yağış aldığı dönemler. Peki bakın ortayı kapattım. İlk başladığım yeri kapatıyorum. Etraftakilerin tersini alıyorum. Yazın tersi kış. Sonbaharın tersi ilkbahar. Kışın tersi yaz. Ortadakinin bir sonrasını alıyorum. Bak etraftakilerin tersini aldım. Ortanın bir sonrası yaz. Böylelikle de en az yağış alan dönemleri görmüş oldunuz. O zaman ılıman karasal iklimin görüldüğü her yer en fazla yağışı ilkbaharda alırken en az yağışı yazın alıyor. Sert karasal en fazla yazın, en az kışın alıyor. Karadeniz iklimi en fazla sonbaharda, en az ilkbaharda alıyor. <clears throat> Akdeniz iklimi en fazla kışın, en az yazın alıyor diyoruz ve bu size mutlaka soru çözdürür değerli arkadaşlar. Bu E formülü mutlaka uygulamanız gerekiyor. Mesela atıyorum. Diyor ki Hakkari en fazla yağışı ne zaman alır? Hakkari nerede? Aha burada. Hangi iklim var? Ilıman karasal. Bakın bölgesi benim için hiç önemli değil. Önemli olan iklimi. Hangi iklim var? Ilıman karasal. O zaman en fazla yağışını ilkbaharda alıyor. Buyur Edirne. Edirne'de hangi iklim var? Ilıman karasal. O zaman Edirne'de en fazla yağışını ne zaman alıyor? İlkbaharda alıyor diyoruz. Bakın sert karasal deyince Eka, Erzurum, Kars, Ardahan. Türkiye'de sadece sert karasal iklime sahip olan 3 tane il var. Başka bir il yok. Yani Hakkari'de sert karasal iklim yok. Ilıman karasal. Erzurum, Kars, Ardahan'dadır sert karasal diyoruz. Mesela Çorum, Karadeniz'de bölge olarak ama Karadeniz iklimi mi? Değil. O zaman Çorum'da en fazla yağışı ne zaman alacak? İlkbaharda. Ama Samsun dersen en fazla yağışını sonbaharda almış olur diyoruz değerli arkadaşlar. Bu E formülü iyi bilmemiz gerekiyor. Geldik şimdi de Yoğunlaşma tipleri. Yoğunlaşma tipleri. İlk önce neyle başlıyoruz? Yerde yoğunlaşmalar. Yerde yoğunlaşma. İlki kim? Sis. Sis ne demek? Sis şu. Sıcak havanın soğuk zemine temasına ne isim veririz biz? Sis deriz. Şimdi Muzo gözünde gözlük var değil mi kuzum? Ha. Şimdi bizim Muzo kışın dışarıda geziyor. Ağzını ayırıyor. Dolaşıyor. Ha. Diyor ki ulan yoruldum, şuradan bir kafeye gireyim. Dışarı buz gibi. Durma. Dışarıda gezerken gözlüğünün camı ne yapıyor? İyice soğuyor. İçeriye girer girmez içerideki sıcak hava bizim Muzo'nun gözlüğüne lap diye yapışıyor işte. Soğuk zemin üzerine ne yaptı? Sıcak kütle yapıştı. Böylelikle sis meydana geldi mi? Geldi işte. Dur mesela sabah saatlerinde bakıyoruz değil mi? Yeryüzü iyicene soğumuş. Sıcak hava birden geliyor. Onun üstüne ne yapıyor? Kalıyor. Ve havada asılı kalıyor ve buna sis diyoruz. Hava ısındıkça sis ortadan ne yapıyor? Kalkıyor. O zaman sıcak havanın soğuk zemine temasıyla oluşur. Sıcaklık arttıkça sis ortadan kalkar. Bir diğeri çiğ. Yerde yoğunlaşmaların bir tanesi de çiğ. Doğru mu? Mesela kalktın ilkbahar sabahı. Doğru mu? Perdeyi bir açtın, güneş yeni doğmuş, 10 numara cillop gibi, bahçeye çıkıp bir temiz hava alayım diyorsun. Çıkıyorsun bahçeye, iki gezeliyorsun, bir bakıyorsun ana paçalar ıslanmış. Havaya bakıyorsun, bir tane bile bulut yok, doğru mu? Ha, işte o ne? Yapraklar üzerinde küçücük küçük su tanecikleri. O zaman çiğ ilkbaharda artı değerde oluşan yoğunlaşma. Artı değerde oluşan yoğunlaşmadır diyoruz çiğ için. Kırağı. Kırağı. Yine kalktım bir sonbahar sabahı. Ne zaman kalkmışım? Sonbahar sabahı. Perdeyi bir açtım ana. Değil mi? Yerde ne var? Bembeyaz bir örtü var. Sanki kar yağmış gibi. Havaya bakıyorsun, bir tane bile bulut yok. Ha, işte olay ne? Demek ki o yüzey çok soğumuş. Gelen sıcak hava oraya lap diye yapışmış ve donmuş. İşte sonbaharda eksi değerde oluşan yoğunlaşmadır. Son olarak kırç, yerdeki yoğunlaşmaların sonucu kırç. Kırç ise kalktın bir kış günü. Doğru mu? Ne zaman kalktın? Kış. Ha, dışarı nasılmış diye bakacaksın. Ha, bir açtın perdeyi, ana dışarıyı göremiyorsun. Cam komple ne yapmış? Kristalize olmuş. Donmuş mu? Donmuş. İşte ona kırç deriz. Daha düşük sıcaklıklarda olan kristalize yoğunluktur. Kışın eksi değerde oluşan kristalize yoğunlaşmadır. Peki kırağı ve kırçta eksi değer mi var? Evet. O zaman kırağı ve kırç kıyılarda ne yapmaz? Oluşmaz. Kıyılarda ne yapmayacakmış? Oluşmayacakmış diyoruz. Peki havadaki yoğunlaşmalar Yağmur, kar ve dolu. Yağmur artı değerdeki yoğunlaşma türüdür. Nereden anladın? Sıvı olmasından. Kar 0 ve 0 derecenin altı. Bakın illa eksiye düşmesine gerek yok. Sıfırı gördüğün an kar var diyeceksin hemşerim. Sıfırı gördüğün an kar var diyeceksin. Dolu ise ani ısınma sonucu yükselen havanın hızlı bir şekilde yükselerek soğuyup kristalize olmasına da ne diyeceğiz? Dolu diyeceğiz değerli arkadaşlar. Böylelikle yoğunlaşmalarda ne yapmış olduk? Görmüş olduk. Şimdi neye geldik? Şimdi çok önemli bir mevzuya geldik. Kelime bilgisine. Neye gelmişiz? Kelime bilgisine geldik değerli arkadaşlar. Doğru mu? Kelime bilgisi dediğimizde şurayı siliyorum. Çok önemli bu kelime bilgisi. Hangi kelimeyi görünce ne aklınıza gelecek ona bakacağız. Şimdi hemen silgimizi koyduk ve başlayalım. İlk kelimemiz kelime bilgisi. Yağış. Altına cephesel yağış. Onun altına yıldızlı yağış miktarı, yıldızlı yağış rejimi ve son olarak yağış tipi. Şimdi coğrafyada bir cümle içinde yağış kelimesi kullanılmışsa bu kelime özel konumdur. Yağış kelimesi kullanılmışsa bu kelime özel konumdur. Bir yağış kelimesini hangi halükarda matematiksel yapabilirsin? Başına cephesel yazarsan bakın. Cephesel yağış derse matematiksel konum. Orta kuşak anlamına gelir. Geldik en önemlilerine. Yağış miktarı. Eğer bir soruda yağışın miktarına dayalı bir ifade varsa bu bir yeryüzü şekli sorusudur. Yeryüzü şekli yani engebe. Çünkü coğrafyada yağışın miktarını etkileyen unsur yeryüzü şeklidir. Engebeli alanlarda yağış miktarı fazlayken yüzey şeklinin sade olduğu yerlerde yağış miktarı azdır. Yağış rejimi. Rejim dediğin zaman iklim işin içine girer. Bunun içinde hem özel konum vardır hem matematiksel konum. Mesela ılıman karasal iklim en fazla yağışını ilkbaharda alır. Özeldir. Ama Akdeniz iklimi en fazla yağışını kışın alır. Bu nedir? Matematikseldir işte. Bakın burada da yağış kelimesiyle mevsim kelimesinin birleşmesi gerekir. Yağışla mevsimin birleşmesi İklim yani rejim demektir. Ne demekmiş? Rejim yani iklim demekmiş. Bunda hem özel var hem matematiksel var. Karadeniz, ılıman karasal, sert karasal, özel konum iken Akdeniz matematiksel konumdur. Son olarak geldik yağış tipine. Yağışın tipi dendiği zaman neye bağlıdır? Sıcaklığa. Çünkü yağışın tipi yağmur, kar diye ayrılacaktır. 0 ve 0'ın altındakiler kar, artı değerdekiler yağmur şeklinde olacak. Bakın bu kelimeler bizim için çok çok kıymetli. Bu kelimeleri mutlaka not alın. Sorularda çok dikkat edin. Böylelikle yağış kısmını bitirmiş oluyoruz. Bir sonraki dersimizde Türkiye etkileyen basınçlar ve rüzgarları göreceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.